Kahrol düşman. Al sana bombe. Ahü.
Alın lan bunu. Oğlum kaçın lan.
Geliyorum Fuat abi.
Oğlum öleceksin lan.
Gelin lan buraya. Mission completed hocam. Gel lan sen de. Aman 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 aman. Saklanmasın öleceğim ula. Sen bir de sen mi buldun beni? O ne la? Kahrol düşman, al sana bombe. Niye ölmedi lan bu? Anne.
Ben geliyorum.
Ne oluyor amına koyayım?
Merhaba konuşmasın. Ne yapıyorsun oğlum?
Görev tamam hocam.
Mehmet abi ben geldim. Selamun aleyküm. Ben niye geldim aman olsun lan? Aman ya.
Bakalım sana da enerji ver.
Abi bana bir şey oluyor lan bu ne?
Ana bizimki ne geldi?
Mehmet abi.
Sessizlik zamanı. Ben sana bombe. Bu ne lan?
Mehmet abi hayvan gibi öldüm amına. Bak çok güzelmiş la bu. Ben bir daha istiyorum.
Aa geldi bizimkiler.
Şimdi süt burger zamanı. Valla. Amına bana bir şey oluyor. Mehmet abi yoruldum amına. Bu nasıl bir güçlü? Çok güzeldi ama. Onu söyleyeyim.
Tabii ki tabii ki.
Don't get me dirty.
Mehmet abimiz geldi. Selamun aleyküm gençler.
Of yakışıklı Mehmet abi.
Al sana Mehmet abi ne amına. Sen ne yapıyorsun amına?
Şimdi senin amına.
Senden korkmuyorum TV Man.
Bana bunlar işlemez aga.
Neyse ben kaçar.
Vay şerefsiz. Beni öldürüyor. Yarın çıkışa gel çıkışa.